Evet sevgili dostlar, bugün günlerden on beş Mayıs Pazar günü ve ben Deniz Murat Erdör haftanın sohbetinde geçen hafta olan olayları, olayları sizlere özetleyeceğim ve gelecek haftaki beklentileri sizlere aktarmaya çalışacağım. Geçen hafta en çok konuşulan konu sütyen konusuydu. Evet, yanlış duymadınız. Memlekette bir sütyen krizi vardı. Ne oldu peki? Efendim, bir milletvekili bir televizyon programında canlı yayınlanan şöyle bir ifadede bulundu. Sadakatsiz filminde oynayan bir kız var. Bir kıyafet giymiş, o kıyafet kanunen suç. Çünkü göğüs dekoltesi tamamıyla açık, toplum içinde kendini gösteriyor. Yani sütyen yok <laughs> diye bir açıklama yapıyor ve çarşı karışıyor. Tabii programı izlemediğim için ve izlemeyeceğim için neden e, konu oraya geldi, neden bu tartışıldı bunu anlamış değilim. Ama tabii ki çok tepki aldı. E, benim dikkatimi çeken en e, tepkilerden en dikkat çekici Hazal Kaya oldu. Genelde kadınlarla alakalı olaylarda, bilmiyorum hiç fark ettiniz mi? Ünlülerden mutlaka tepki veren oluyor ama kadına yapılan haksızlıklarda ilk tepkiyi mutlaka ve mutlaka Hazal Kaya veriyor. Bilmiyorum, benim dikkatimi çekiyor. Tabii keşke kadınlara yapılan tacizler ve kadın cinayetleri konuşulsa televizyon programlarında daha takdire şayan olacak. Maalesef e, kadının giydiği kıyafet konuşuluyor. Tabii Melis Sezen de inanılmaz şekilde e, hiç reklam yapmadan gündeme geliyor. Altın Kelebek'te giydiği bu kıyafet, e, kendisi hiçbir şey söylemeden kendisi konuşmuştu. Kıyafet tartışılmıştı. Altın Kelebek e, ödül töreninde yaptığı konuşma çok e, gündeme gelmişti ve şimdi de bu haberler sonrasında yine Melis Sezen e, T T oldu diyelim. Tabii kadınlarla alakalı bu kadar hassas konular varken bir kadının başka kadına bu tip konularla alakalı gönderme yapmasını çok anlamıyorum. Nedir olay? Biliyorsunuz Trabzonspor şampiyon oldu ve şampiyonluk kutlamalarında Demet Akalın'ın bir şarkısıyla coştular. Çok inanılmaz bir görseldi ve FIFA bunu kendi sayfasına taşıdı. Sosyal medya kanallarından paylaştı. Ve orada şöyle bir şey oldu. Tabii birisi, bir takipçisi Demet Akalın'a bir şey yazınca Demet Akalın da Aleyna, Aleyna Tilki duymasın ama ben oturduğum yerden FIFA'dayım. Neymiş? Önemli olan don değil şarkıymış dedi. Yani kötü bir gönderme. İşte biz burada neden bahsediyoruz? Ee, koca koca adamların söylediklerini eleştiriyoruz ama kadınlar da kendi aralarında böyle gereksiz şeylere giriyorlar. Bence girmemek lazım. Tabii Aleyna Tilki de hiç boş durmadı. Ona cevap verdi. İşte Spotify Global'in e, sayfasında ilk İngilizce röportaj veren ilk Türk'üm falan dedi. Ben bunu da anlamıyorum. Yani e, genelde hep şöyle bir şey var. Yani işte Avrupa'da ya da işte bir uluslararası markada ilk yapan Türk benim, ilk yapan. Yani bu da bir tırnak içerisinde kompleks gibi geliyor. Yani Avrupa Ee, evet, çok önemli mecralar var, çok önemli uluslararası markalar var ama yani biz de kendimizi bu kadar düşürmeyelim. Biz de çok başarılı, çok e, iyi işler yapan, yaratıcı insanlar var. Yani orada ilk Türk olmak çok önemli değil. Önemli olan sürdürülebilir olmak. Bunu hala anlayamadık. Sürdürülebilir olalım. E, ilk olmayalım, üçüncü olalım, hiç fark etmez. Önemli olan sürdürülebilir olmak, kalıcı kalmak. Bir de tabii işin çok daha enteresan bir tarafı var. Demet Akalın e, Aleyna Tilki'ye laf yetiştirirken e, tek rakibin Mustafa Topaloğlu uzay starlığı gibi bir laf etti. İşin içinde hiç Mustafa Topaloğlu'nun alakası yokken o da işin içine dahil oldu. Bugün okudum, bayağı sert, sert tepki vermiş Mustafa Topaloğlu. <laughs> Demet Akalın'a bayağı bir e, laf etmiş e, haklı olarak. Ben en son yorumu çok beğendim. Aleyna Tilki'nin yazdığı bir cevap. Güzel bak, en güzeli şu. Demiş ki gençlere yol açmak yerine onların hayallerini baltalama istediğinize üzüldüm. Size cevap verdiğimde karşılığında seviyenin düşeceğini tahmin etmeliydim. Takipçilerimden özür dilerim. Olay bu kadar. Nokta. En başta bunu yazacaktın ve bitirecektin. Hiç gereksiz e, polemiklere girmeyecektin. Memlekette konuşulan diğer konu da bakın İrem Derici ile Cem Belevi. Nedir efendim konu? Efendim İrem Derici adlı şarkıcımız ihanete uğramış e, ve ayrılmışlar. Cem Belevi bunu hayır öyle bir şey yok diye e, yalanlıyor. Ama İrem Derici diyor ki elimde olan şeyler var, paylaşmıyorum. Çalışma arkadaşlarım ve ailemin ricasıyla susuyorum. E, işte ses kayıtları varmış, o bu şu bilmiyorum. Ama günün sonunda böyle bir şey olduğunu iddia ediyor. Yani bu memlekette de her şey başımıza susmaktan geldi. Hani böyle bir şey var ya, e, konuşursam e, ülke sallanır, e, konuşursam e, kimse yerinde duramaz falan. Konuşun kardeşim, yani konuşun. Herkes konuşsun. <laughs> Böyle eteğin alt, altındaki taşları döksün. E, paylaşalım. E, şimdi geçen hafta tabii yasaklarla çok konuşuldu. Yasaklara baktığımızda ne yasaklar vardı? Üzücü. Eskişehir Valiliği Mayıs tarih, e, Mayıs ayında Teoman, Haluk Levent, Hayko Cepkin, Levent Yüksel, Yeni Türkiye gibi isimlerin katılımıyla yapılacak bir Anadolu Fest ismindeki müzik festivalini e, yasakladı. on beş gün boyunca şehirdeki bütün toplu etkinlikler yasaklandı. Gerekçe neydi? Huzur ortamı ile kamu düzeni ve kamu güvenliğinin sağlanması, suç işlenmesinin önlenmesi, başkalarının hak ve özgürlüklerinin genel asayişin korunması ile şiddet olaylarının yaygınlaşmasının önlenmesi diye bir gerekçe yayınlandı. E, hangi gerekçeden dolayı ihlal edildi bu söylenmedi ama günün sonunda çok tepki geldi bununla alakalı ve festival dokuz on iki Haziran arasındaki dokuz on iki Haziran tarihlerine ertelendi. E, yani yasak kalktı.
Şimdi e, Batman Petrolspor yirmi altı yıl aradan sonra üçüncü ligde şampiyon oluyor. Ve diyorlar ki yani bu kadar yıl sonra şampiyon olduk. Şampiyon kutlamalarını, şampiyonluk kutlamalarını en iyi şekilde yapalım ve Hande Yener'i davet edelim. Stadyumda konser versin. Süper. Ama burada da bazı siyasi partilerin il başkanlıkları karşı çıkmış. Konserin iptal edilmesini istemişler. Ee, Allah'tan e, futbol kulübü bunu e, yapmamış. Yani bu yasaklar e, böyle bir şeye gelmemiş ve Hande Yener'i çağırmış. Vallahi görüntülere baktım. elli bin Batmanlı deliler gibi coşmuş, eğlenmiş. Kötü mü oldu? Bak orada Batman'a Hande Yener bir daha ne zaman gidecek Allah aşkına? Yani böyle bir organizasyona gidiyor Hande Yener ve günün sonunda harika bir kutlama. Herkes eğlenmiş. Kimse kimseye zarar vermemiş. Kimsenin ahlakına bir şey olmamış. Huzursuzluk olmamış. Tam tersi keyifler yerine gelmiş. Aynı şekilde Düzce Spor'un şampiyon olmasından dolayı Ece Seçkin davet edilmiş. Burada yine bir siyasi diyor ki efendim, e, efendim şampiyon olmasından dolayı çok mutlu olduk, sevindik, tebrik ettik ama e, bir bayan şarkıcıyı getirmeleri Düzce Spor'a ve Düzce'ye yakışmaz. Burası muhafazakar bir yerdir. Sevinelim, kutlayalım ama sınırları aşmadan <laughs> demiş. Bunu artık yorumlamıyorum. Yani sınırı aşmak ne demek? Bayan, kadın, yani bir şarkıcının gelmesi ne oluyor? Gelince ne oluyor? İlginç şeyler. Ve çok konuşulan bir konu vardı. Pandemi döneminde biliyorsunuz müzik e, yayın saati gece yirmi dörtte e, bitiyordu. Yani yasak vardı. yirmi dörtten sonra müzik yoktu. Bu yayın saati gece sıfır bire kadar uzatılmış. E, yani e, bir saat daha artı şey olmuş. E, yazlık yerlerde nasıl olacak? Yani turistler geliyor. Gece birde müzik mi kapatılacak? E, bana biraz garip geldi ama bir şey söylemiyorum. Yine bununla alakalı son bir şey daha aktarayım. Güldür Güldür Show biliyorsunuz Show T V ekranlarında. Burada Maliye Bakanı Nebati, Nurettin Nebati ile alakalı bir skeç vardı. Çok da güzel, çok da keyifli bir skeçti. Tanıtımlarını gördük ama geçen hafta yayınlanmadı ve yine bir gündemde şey oldu. Sansüre mi uğradı, yayınlanmayacak mı vesaire şeklinde. Ama bu hafta yayınlandı. Kanaldan yapılan açıklamada da yani bunun bir sansür olmadığı, geçtiğimiz hafta bayram olduğu için e, reytinglerin düşük olduğu genelde. O yüzden de bayram dönemine bunu koymak yerine herkesin izlediği normal saate, normal güne koymanın daha mantıklı olduğu düşünüldüğü söylendi. Yani her şeyi de aslında böyle yorumlamamak gerekiyormuş demek ki. Bunu da altını çizelim. Şimdi efendim tabii Türkiye'de en çok konuşulan konulardan bir tanesi de geçen hafta konutla alakalı konut kredisiydi. Ee, ilk defa konut alacak olanlara bir milyon ve ila iki milyon T L'lik e, uygun e, faizlerle krediler çıktı, çıkacak dendi on yıl vadeli. Ama burada da bu haber yayılır yayılmaz inanılmaz derecede bir şey oldu. Konut fiyatları arttı. Keşke bu açıklanmasaydı dendi. Konut fiyatlarının arttığını nasıl anladık? Twitter'da, Instagram'da paylaşımlar yapıldı. İnsanlar beğendikleri konutları favori yapmışlar. E, favori <laughs> olan konut bir günde yüzde otuz arttırılmış. Ev sahipleri tarafından fırsatçılık yapılmış. Artı ikinci yorum, e, bir de yorum şöyle bir yorum geldi. Yani bir milyon T L, iki milyon T L Kadıköy'de bile Merkez yerlerde İstanbul'da yer e, yok, birinci el, e, konut yok ya da çok az diye bir yorum geldi. E, bir de tabii ki bu faiz ödemelerini herkesin yapamayacağı, yani çünkü hesaplar yapılmış, kitaplar yapılmış ve e, yirmi milyon, yirmi beş milyon T L'lik, galiba yirmi sekiz milyon T L'ydi yanlış hatırlamıyorsam, e, iki milyon T L'lik bir e, krediye giren bir vatandaşın yirmi sekiz bin T L ödeme yapması gerekiyor her ay. Bunu da herkesin yapması mümkün değil. Şimdi geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz Darphane tarafından beş T L ile beş yüz T L'lik paraların basılacağı ile alakalı bir haber çıkmıştı ama yalanlandı. Ama yine bir haber çıktı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Darphane Genel Müdürlüğü'nün iki T L'lik madeni para basmak için hazırlık yaptığı öğrenildi. Ee, bununla alakalı da sıcak bakıldı, konuşuluyor. Bakalım e, eğer okeylenirse, onaylanırsa Haziran ayında iki T L'lik madeni paralar tedavüle girecek. İsveç ve Finlandiya gündemdeydi. NATO üyeliği var. NATO üyeliğine başvuruları var. Ama Türkiye'den bir veto yeme imkan, e, ihtimali de çok yüksek. Çünkü bu ülkelerin, özellikle İsveç'in P K K ve e, onun türevleri olan e, terör örgütlerine destek verdiğini biliyoruz. E, bu yüzden de Türkiye'nin e, bu iki ülkenin NATO üyeliğine itiraz edeceği konuşuluyor. Bu da ilerleyen günlerde belli olacak. Ve e, ilginç bir haber, e, futbol maçından, Beşiktaş-Fenerbahçe maçından. Hakem biliyorsunuz her maçın başında bir e, yukarıya şey atar, yani bir yazı tura yapar. İşte e, futbolcular kaleyi ya da topu seçer. Efendim normalde bir Türk parasıyla yapılır bu ama hakem bunu Bitcoin e, <laughs> ile yapmış. Bitcoin'in simgelen bir madeni bir para ile yapmış. Bu da e, dikkat çekti ve soruşturma açıldı Türk, Türkiye Futbol Federasyonu tarafından. Bakalım neler olacak diyelim. Dünyaya geçtiğimizde dünyada geçen haftanın en çok konuşulan konusu Luna'ydı. Luna e, Bitcoin'de e, piyasalarında olan e, geçen ay yüz yirmi dolar seviyesinde olan Luna'nın değeri on sente kadar düşünce, yani yüzde doksan dokuz değer kaybedince bütün Bitcoin piyasası karıştı ve bit, e, kripto paraların güvenilirliği, e, güvenilirliği sorgulandı. E, zaten bu konuşulan bir konuydu, bilinen bir konuydu. E, ama e, bu inanılmaz düşüşten sonra, bir günde olan düşüşten sonra ve bütün piyasanın karışmasından sonra bu çok sorgulanan bir şey haline geldi. Ve Binance adlı borsa, dünyanın en büyük kripto para borsalarından bir tanesi, Luna'yı coin listesinden çıkardı. Amerika'da Kaliforniya bölgelerinde, bölgesinde elektrik kesintileri başlamış. Bu da neden oluyor derseniz efendim, kömür ve doğalgazla çalışan santrallerden yeşil enerji, yani rüzgar ve güneş enerjisine doğru bir geçiş varmış. Ve tabii ki oradaki arz talebi karşılamadığı için de elektrik kesintisi oluyormuş.
E, tabii ki asıl zorluk da e, rüzgar ve güneş panellerinin her zaman elektrik üretememesi ve üretilen enerjinin de daha sonra kullanılmak üzere depolanması için büyük bataryalara ihtiyaç duyulması. Bunlar da daha zaman alacak işler. Bakalım neler neler olacak. Tabii Ukrayna ve Rusya savaşından sonra biliyorsunuz bir dünyada, özellikle Avrupa tarafında bir enerji krizi başladı. Enerjiyle alakalı konular önümüzdeki, önümüzdeki on senenin, yirmi senenin en önemli konuları olacak gibi gözüküyor. İspanya'dan bir haber geldi. Efendim İspanya'da on altı yaş üzerindeki insanlara ebeveynlerinden, ailelerinden izin almadan e, kürtaj yaptırabilme ile alakalı bir e, yasa hazırlığı olduğu konuşuluyor. Bir de e, çalışan kadınların e, regli e, durumlarında, regli günlerinde ayda üç ila beş gün arasında e, regli iznine imkan tanınması konuşuluyor. E, dünyadan teknolojiyle alakalı gündeme geçtiğimizde Getir yine çok konuşulan bir hamleye imza attı. Getir yemek, alışveriş, çarşı, su, taksi, iş derken şimdi de araç kiralama işine girdi ve Getir araç hizmetini duyurdu. Getir araç hizmetiyle e, araç kiralayabileceksiniz. Şu anda dakikalık ücreti iki nokta doksan beş T L olarak belirlenmiş. E, tabii burada çok büyük bir data var. Big data, veri. Bu verileri herhalde en iyi şekilde kullanarak buradan çok büyük gelirler elde etme peşinde diye düşünüyorum. E, online psikolog uygulaması Terapin bir nokta bir milyon dolar yatırım almış. Burada e, hoşuma giden şey şu oldu, biliyorsunuz Türkler psikolojik destek alma, psikolog konularında e, biraz çekimser davranıyor. Herhalde bu tip yatırımlar, bu tip e, girişimler e, ön yargıları kıracak e, ve daha da fazla yaygınlaşacak. Ben Terapin'in sayfasına girdim. Ya buradan istediğiniz doktoru seçebiliyorsunuz, ücretleri görebiliyorsunuz. Online olması da ayrı bir güzellik. Evinizden ya da ofisinizden görüşmeler yapabiliyorsunuz. Ee, bir de tabii biliyorsunuz herkes çok yoğun bu dönemde, özellikle bu anlamda psikologlar. Buradan da farklı alternatifler seçerek öteleme konusunda halletmiş oluyorsunuz. Bence güzel bir şey. Bir de fifty, fifty, pardon fifty diyorum, fifty, e, Fit T Y, evet Fit T Y, Fitti. Efendim kullanıcıların istediği spor salonuna giderek e, kiralama yöntemiyle kullandığı kadar ödeme sistemi. Yani siz e, işte spor yapmak istiyorsunuz. Fitti'nin e, bünyesinde olan spor salonlarından bir tanesine giderek e, orada işte kullandığın kadar öde sistemi, yani pay as you go. Burası da on milyon T L üzerinden, değerleme üzerinden bir milyon T L'lik bir yatırım almış. Yani bu da güzel bir şey. E, artık dünya buraya doğru gidiyor. Yani pay as you go, yani kullandığın kadar öde. Spor salonlarında da artık başlıyor yavaş yavaş. Bu da güzel bir şey.
Apple'ın, e, Apple'dan bir haber var. iPod'un son modeli iPod Touch artık üretilmeyecekmiş. Bir dönem çok gö- gündemdeydi, gözdeydi ama teknoloji bu öyle işte. Yeni ürünler geliyor ve yeni ürünler de eski e, teknolojileri kapsadığı için de artık eski ürünler tarihin tozlu yapraklarına, sayfalarına karışıyor. Tinder'dan bir haber geldi. Google'a dava açtı. Neden dava açtı? Çünkü Google'ın uygulama içi ödeme sistemini kullanmaya zorlamasından dolayı Tinder davasını açtı. Tinder kendi faturalama sistemini kullanmak istiyor, talep ediyor. E, bu sıkıntı herkeste var, her uygulamada var. Android uygulamalarının yüzde doksanından fazlasında Google Play Store üzerinden gerçekleşiyor alımlar. Bu yüzden de burada bir sıkıntı var. Para kavgası var günün sonunda. Kültür ve sanata geçtiğimizde geçen hafta Ayasofya'dan bir e, fotoğraf geldi. Çok üzüldük. Biliyorsunuz Ayasofya bir müze halindeydi. Ama şimdi tamamen herkes açıldığı için de burada çok tahribatlar var. Tarihi su haznesinin e, kırılarak içine ayakkabı konduğu tespit edildi ve bununla alakalı bir fotoğraf yayınlandı. E, bununla alakalı yorumlara baktığımda geçtiğimiz haftalarda bir e, Türk'ün işte bir yorumunu gördüm. İşte diyor ki Ayasofya'ya gittim diyor. Bir İtalyan turist diyor oradan diyor bir parça kopartıyordu duvardan diyor. Sor, oradaki güvenlik görevlisine söyledim ama kimse beni dinlemedi. İtalyan da benim gözümün içine baka baka güle güle gitti diyor. Maalesef bunlar e, oluyor. Keşke cami olarak değil de müze olarak kalsaydı. E, zaten ibadet yeri de vardı diye hatırlıyorum önceden ama şu anda çok da hani madem bunu herkese açtık, korumasını ona göre yapsak, daha fazla güvenlik e, önlemleri alsak, işte e, kaç yıllık, yüzlerce yıllık, e, bin yıldan fazla şey e, burada tahribat içerisinde olabiliyor. E, Avatar, hatırlarsınız iki bin dokuz yılında ilk Avatar çıkmıştı. Şimdi ikincisi başlıyor. The Way of Water ve ilk resmi tanıtım fragmanı yayınlandı. Erşan Kuneri, e, Cem Yılmaz'ın yeni e, filmi Netflix'te vizyona girdi. Çok e, yorumlar var. Beğenenler var, beğenmeyenler var. Yani şöyle görüyorum. Yani Erşan Kuneri tutkusunun peşinden giden bir insan Cem Yılmaz. O yüzden takdir ediyorum. Çünkü Erşan Kuneri Gora filminde, Arif iki yüz on altı filminde hep böyle Erşan Kuneri ile alakalı bir karakter vardı. Seneler önce aklına koymuş ve bunu yaptı günün sonunda. Bence bu filmden sonra bu Erşan, Erşan Kuneri'nin oyuncakları satılacaktır, posterleri satılacak, stickerları satılacak e, demiştim dersiniz, e, göreceksiniz. Ve haftanın sohbetini güzel bir haberle kapatalım. E, dünya çok ilginç, dünya çok küçük. Britney Spears, dünyaca ünlü şarkıcı, Bir e, Anneler Günü'nde bir video paylaştı. Türkiye'de bir anaokulu öğretmeninin çektiği bir video. E, anaokulu öğretmeni orada bir öğrencinin pas doğum gününü kutluyor. E, ve doğum günü kutlanan çocuk da herhalde hayatında ilk defa mı kutlandı bilmiyorum ya da çok heyecanlanıyor ve öğretmenine sarılıyor, elini öpüyor. Çok duygusal bir sahne, çok güzel bir sahne, izlemeniz lazım.
Efendim ve işin ilginç tarafı e, burada Britney Spears şarkı olarak da Cem Adrian'ın e, şarkısını paylaşıyor. <laughs> Cem Adrian da bunu e, Twitter'da dünya tuhaf bir yer ifadesiyle dile getiriyor. Gerçekten ilginç görüntüler Türkiye'den, e, bir anaokulundan şarkı Cem Adrian'dan ve bunu paylaşan da dünyaca ünlü star Britney Spears ve çok duygusal bir sahne. Efendim haftanın sohbetinden şimdilik bu kadar. Umarım gelecek hafta çok daha güzel gelişmelerle karşınızda oluruz. Görüşmek üzere. Sevgili